Efendim, Webrazzi Summit'te röportajlarımızla yeniden sizlerleyiz. Sayın Adem Akkaya ile birlikteyiz. N R W'yu temsilen burada. Efendim, sizi ve N R W'yu kısaca tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben N R W Global Business'ın Türkiye Temsilcilik Müdürüyüm, Adem Akkaya. N R W Global Business, Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin e, Ticaret ve Yatırım Destek Ajansı. Kuzey Ren-Vestfalya, Köln'ün, Düsseldorf'un, Dortmund'un, Mönchengladbach'ın, Essen'in olduğu bölge. Buranın e, yatırım destek ajansıyız ve amacımız e, bölgemizi e, Türkiye'de ve dünyada bir yatırım ve ticaret merkezi olarak tanıtmak. Avrupa'da şirketleşmek isteyen, o pazara girmek isteyen firmalara da başka yere gitmeyin, Berlin'e, Münih'e gitmeyin, bizim bölgemize gelin demek. Gelmek isteyenlere de bürokratik destek vermek, e, finansal destek vermek amacımız bu.
Yani kulağa çok hoş geliyor ve çok da doğru bir yerde olduğunuzu düşünüyorum. Webrazzi kitlesine çok uygun. Peki e, etkinliği nasıl buldunuz? Öncelikle aslında onu bir sorayım.
Biz et-, bu etkinliğe üçüncü defadır katılıyoruz. Yani bu, bu sefer kendi standımızla katıldık. Buranın, bu etkinliğin bir parçası olduk. Daha önce ben kişisel olarak da katılıyordum. Ve çok güzide bir topluluk, müthiş bir platform. Çok çok mutluyuz burada olmaktan.
Çok teşekkür ederiz. Biz de siz burada olduğunuz için çok mutluyuz.
Çok teşekkürler.
Peki e, orada yer almayı tercih eden startuplar, orada şirketleşmeyi tercih eden startuplara ne gibi e, kolaylıklar ya da destekler sağlıyorsunuz? Biraz ondan bahsedebilir misiniz?
Seve seve. Belki şundan bahsetmem lazım. Bizim Türkiye'de on dört yıldır bir büromuz var. Yani biz artık N R W Global Business olarak Türk ekonomisinin bir parçası haline geldik ve beş yüzden fazla firmanın bölgemizde şirketleşmesine bu on dört yıl içerisinde katkıda bulunduk. Binlerce firmayla görüşme yaptık. Yani yeni değiliz bu alanda ama startuplara, dijital teknolojilere, yüksek teknolojilere fokuslanmamız yeni. Ee, ve inşallah önümüzdeki yıllarda da Webrazzi ve benzer platformlarda e, Türk startuplarıyla bir araya geleceğiz ve bize yakından tanımalarını sağlayacağız. Bunu ben de baştan göndereyim. Şimdi startuplara ne sunuyoruz? Tabii ki finansal destekler var, platformlar var. Onlardan yine bugünkü konuşmamda da ayrıntılarıyla bahsedeceğim. Ama öncelikle biz startuplara müşteriler sunuyoruz. Alman orta direğinin yüzde otuzuna yakını, yani orta ölçekli firmalar ki bunlar ciroları elli milyonun üzerinde, çalışan sayısı iki yüz elli binin üzerinde olan firmalardan bahsediyoruz. Bunların e, merkezi Kuzey Ren-Vestfalya, Alman ekonomisinin lokomotifi, powerhouse'u Kuzey Ren-Vestfalya ve bunlar kendi işlerini yapmaktan dijitalleşmeye ve inovasyona çok fazla vakit bulamıyorlar. Araştırmalar bunları gösteriyorlar ve eyalet hükümeti, bizim patronumuz, Ve startuplardan bu anlamda çok impulslar, itici güç olarak startupları kullanıyor. Yani e, dijitalleşip e, üretim süreçlerini, müşteri ilişkilerini yönetecek e, e, inovasyonları startuplardan bekliyoruz. Yani Almanya'da, Avrupa'da ürünlerini, fikirlerini pazarlayabilecekleri yer Kuzey Ren-Vestfalya. Bunu da sağlayabilmek için, yani bu ekosistemi canlı tutabilmek için beş altı yıldır eyalet hükümeti oldukça büyük çabalar gösteriyor. İşte dijital hub'lar kuruldu, altı tane var. Buralarda ücretsiz co-working hizmetleri veriliyor. Efendime söyleyeyim, küçük yeni başlayanlara kurucu bursları veriliyor. Melek yatırımcılar, venture kapitalistlerle bir araya getiriliyor. Mentörlerle, profesyonel koçlarla bir araya getiriliyor. Aylık, haftalık görüşmeler yapılıyor. Yani bir öğrenci ya da bir doktora tezi gibi fokuslarını aldıkları, bünyelerine dahil ettikleri startupların büyümesi ve tabii binlerce kişi çalıştırabilir, vergi verebilir hale gelmesi için hükümet elinden geleni yapıyoruz ve biz de bu bir projenin bir parçası olarak Webrazzi'deyiz.
Yani kulağa çok hoş geliyor. Peki e, siz zaten yıllardır hem Türkiye'de hem işte bölgede bu çalışmaları yapıyorsunuz.
Evet.
Önümüzdeki dönem e, odağınız neler olacak? Neler planlıyorsunuz önümüzdeki dönemlerle ilgili?
Yani Webrazzi'de yine inşallah olacağız. Ee, yine teknoparklar üzerinden yapacağımız, inşallah pandemi geçerse firma ziyaretleriyle e, ya da online platformlarda seminerlerle e, kendimizi duyurmaya devam edeceğiz. E, gelecek olan firmaları ki birkaç tane dijital teknolojiyi kullanan firmayı biz götürdük Kuzey Ren-Vestfalya'ya, daha çok da yeni başlamıyoruz. E, bunların sayısını arttıracağız ve hep birlikte bunları izleyeceğiz. Yani bu oraya gidecek olan firmalar bu benzetmeyi yapmakta da o yanlış olmaz. Yani son on yıldır Avrupa'da, özellikle Almanya'da şirketleşen, orada şirket kuran firmalarımız var ve bunlar oradan sonra Türkiye'yi geri beslemeye başlıyorlar. Türkiye'deki üretimleri artıyor, ihracatları artıyor. Nasıl ki altmışlı yıllarda bir işçi göçü olmuştu ve bunun Türk ekonomisine çok olumlu etkileri olmuştu. Şimdi biz de firma göç etmiyorlar ama oraya bir şirket kuruyorlar ve Avrupa ile bütünleşiyorlar. Bu hem Avrupa'nın hem Almanya'nın, özellikle Kuzey Ren-Vestfalya'nın istediği bir şey. Bunu yaşayacağız, göreceğiz.
E, tahmin ediyorum ki buradaki standınıza ilgi yüksek olacak. Peki burada olmayanlar daha sonra size bu konularla ilgili nasıl ulaşabilirler?
Herkesi bekliyor. N R W Global Business, eğer e, İnönü Caddesi'ndeyiz, e, Taksim'deyiz ofisimiz. E, hemen e, şeyden, e, internetten adresimizi bulabilirler. E, sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk dokuz on sekiz kırk sekiz diyelim, telefon numaramız bu. Bizi arasınlar, bir telefon kadar yakınız firmalarımıza.
Sizin Avrupa yatırımlarınızı, Avrupa pazar, pazarlarına girişinizi kolaylaştırmak için, bunu sağlamak için elimizden geleni yapıyoruz. Bir kamu kurumuyuz, ücret talep etmiyoruz, refakat ediyoruz, danışmanlık yapıyoruz ve sonuçlarını birlikte yaşıyoruz, paylaşıyoruz.
Tahmin ediyorum ki telefonunuz çalmaya başlayacak şu andan itibaren. Çok teşekkür ederiz bizimle olduğunuz için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olunuz. Çok teşekkürler.